Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında sütlaç yapacağım. Fırında sütlaç için tenceremin içerisine yarım çay bardağı pirinç, 2 su bardağı da su koydum. Şimdi tenceremizin altını açalım ve pirinçlerimizi haşlayalım. Pirinçlerimiz haşlandı. Şimdi üzerine sütümüzü ilave edelim. Üzerine 1 litre süt ilave ediyorum. Şimdi sütü de kaynamaya bırakalım bu şekilde. Sütümüz de kaynamaya başladı. Hemen ocağımızın altını kısalım ve üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. Şöyle karıştıralım ve toz şekerin erimesini sağlayalım. Biraz da sütümüz toz şekerle beraber kaynarken biz de hemen nişastasını hazırlayalım. Kabımın içerisine 2 yemek kaşığı nişasta koyuyorum. Nişastanın üzerine bir tane yumurta sarısı, 1 çay bardağı da su ekliyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar karıştıralım. Şekeri de eridi. Şimdi nişastasını koyalım üzerine. Şöyle yavaşça ekliyorum. Hemen ekledikten sonra karıştırın. Nişastasını ekledikten sonra hemen kıvamlaşmaya başladı. Böyle 1-2 dakika kaynatalım. Daha sonrasında fırın kaplarımıza alalım. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık fırın kaplarımın içerisine koyabilirim. Her seferinde karıştırarak koyuyorum ki pirinç oranı eşit olarak dağılsın. Yapmış olduğumuz ölçüden toplamda 5 tane bu güveç kaselerinde, 2 tane de sufle kasesinde çıktı. Şöyle fırın tepsisine koydum hepsini ve kenarından da su koyuyorum. Fırınımı da çalıştırdım. 180 derecede açtım fırınımı. Fırının üst kısmına yerleştireceğim sütlaçları. Sütlaçları fırından çıkardım, süsledim bile. Bir tanesini de sizlerle beraber süsleyelim. Ben süslerken yer fıstığı ve antep fıstığı kullanmayı tercih ettim. Sizler de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz.
Şimdi dolaba kaldıracağım. Dolapta birkaç saat dinlendikten sonra sizlerle beraber kıvamına da bakalım. Fırın sütlaçlarımı buzdolabından çıkardım. Şöyle bir tanesinin hemen tadına bakalım. Sizler de hem kıvamını da görün istiyorum. Şöyle bakın nasıl akışkan bir kıvamda. Hani tam bir pastane usulü, lokanta usulü. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Fırında sütlaç tarifimi denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başka tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.